Genel Başkanım, yönetimde bulunan sayın yetkililer, üyeler ve misafirlerimiz, gazeteciler, hepinize hoş geldiniz diyorum. Böyle bir günde emekli sorunlarını masaya yatırdıkları ve gösterdikleri hassasiyet için, hassasiyet için Zafer Partisi yetkililerine teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bağımsız Emekliler Sendikası Ankara Şube Başkanı olarak yaşamdan emekli olunmaz diyoruz. Sendikamız mücadelesine Türkiye Bağımsız Emekliler Platformu olarak yirmi Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle sosyal medya üzerinden var olan emekli üyeleriyle birlikte ülkemizde sesini geniş kitlelere duyurarak kendisine önemli bir yer edinmiştir. Daha sonra e, daha e, büyüyerek on üç Ekim iki bin yirmi üç tarihinde sendikaya evrilmiştir. Yıllardır türlü zorluklara rağmen Bağımsız Emekliler Sendikası'nın iki yıllık süreçte kurumsallaşma yolundaki başarısı, duyumlarımız ölçüsünde başarılı bir ivme yaratmıştır. Bizim amacımız, bütün emeklilerin tek çatı altında toplanmasını sağlayarak emeklilerimize en yüksek değerdeki ekonomik ve sosyal faydayı sağlamaktır. Halen Bağımsız Emekliler Sendikası'nın da içinde bulunduğu yetmiş iki kuruluşun bir araya geldiği Yurttaş Birlikteliği bileşeniyiz. Bu çatı altındaki bileşenler ortak eylem ve söylem kararı alarak çalışmalar yapmaktadır. Yurttaş Birlikteliği olarak altı Aralık Cumartesi günü Ankara Tandoğan Meydanı'nda büyük miting hazırlığı içindeyiz. Salonda bulunan herkesi bu vesileyle mitinge destek vermeye davet ediyorum. Emeklilik, çalışmaya bağlı hak ve çalışma hakkının devamı niteliğindedir. Ömürlerinin en güzel yıllarını çalışarak tüketmiş olan memur işçi ve Bağkur emeklilerinin yaşlılık hallerini mutlu, huzurlu, refah içinde geçirmesini sağlamak, sosyal bir devletin ve toplumun en temel borcudur. Emekliler iki binli yılların başından itibaren hak kayıpları yaşamış ve yaşamaya devam etmektedirler. Bu mağduriyetin temel kaynağı beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'dur. iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren bu kanun ile emekliye erişim hakkı zorlaştırılmış, emeklilik yaşı yükseltilmiş, emeklilik, emekli aylığı elde etme koşulları değiştirilmiş ve emekli aylıkları düşmeye başlamıştır.